Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İyi misiniz arkadaşlar? 5. bölümümüzü.
Görmeye hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar. Bak size evler arkadaşlar. Çok, çok güzel bizim evimiz var arkadaşlar. Bak arkadaşlar. Çok güzel battaniye yataklar var arkadaşlar. Uyuyorum öyle.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Abim şimdi başka bir üstünü yaptı.
Evet.
Abimin eline bakın, bak nasıl.
Evet bak böyleyim arkadaşlar. Oturayım birazcık arkadaşlar. Bilgisayar oynayayım birazcık arkadaşlar. Ay ne yaptınız? Bak gitti ya koltuğa arkadaşlar ya. Baksana arkadaşlar çiçekler var. Çok güzel mutfaklar var. Bu şey bu buzdolabı, ocak. Bu bir fırın arkadaşlar. Öksürüyorum arkadaşlar.
Yok öksürme.
Baksana arkadaşlar şey var burada, televizyon var arkadaşlar.
Kulakçı var.
Çok güzel ev var arkadaşlar. Şey var burada evde arkadaşlar. Saat var arkadaşlar.
Bu da banyo var, bu da banyo var. Banyo.
Bakayım, evet arkadaşlar. Doğru, banyo var. Ne yapıyor? <laughs> Kokuyor. Çok pis kokuyor arkadaşlar.
Tamam bir tuvaletimi.
Yok bir şeyler ya. Evet. Şeyin kemiğini köpeğine vereceğim arkadaşlar. Yürü.
Anam ya. Nasıl?
Evet arkadaşlar, ne yaptım ben denize? Aa, kuyruğunu keseyim arkadaşlar. Kemik de keseyim arkadaşlar ya. Keselim arkadaşlar, bas bas. Aa, bu şey
Abi.
bu da şey çıktı, bu da yine de. Derisi çıktı arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Değil mi? Size <laughs> doğru Tarık.
Ne diyor arkadaşlar? Aa, arkadaşlar şey yazalım arkadaşlar. Diyeyim arkadaşlar. Dur ya olmadı. Affedersin arkadaşlar. Şey diyeyim arkadaşlar. Ki Deniz yazıyorum arkadaşlar. Sonra da Deniz ölüyor arkadaşlar bak. Seçe hiçbir hedef eşlenmedi diyor arkadaşlar. Olmadı arkadaşlar.
Ben çünkü cansızım. <laughs>
Ha, hileci arkadaşlar ya Allah'ım ya.
Anam düşüyor.
Arkadaşlar şey yazın arkadaşlar. Şey yaz arkadaşlar. Ga mo duyan ga me ga duyan kafan karış.
Ne?
Ga me mode yazın arkadaşlar. Sonra harfi C koyun arkadaşlar. Sonra Yaratıcı modu olduk arkadaşlar. Bu şey sesi arkadaşlar.
Ama kuş.
Bizim kuşumuz sesi arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Ben yazı yazmadan yapıyorum.
Evet. Arkadaşlar tekrardan Game yaz arkadaşlar. Game mode yaz arkadaşlar. Sonra S harfi koyun arkadaşlar. Yanlış. S harfi koyun. Sonra hayatta kalma oluyoruz arkadaşlar.
Ben gene yazmadan yapıyorum.
Şey.
Benim okuma yaz.
Ay ya arkadaşlar bacağım acıdı arkadaş.
Arkadaşlar ben niye yazmadan yapıyorum? Çünkü benim okuma yazmam yok.
Evet. Benim okuma yazmam var.
Ben meşale alayım ben. Çok karanlık maden.
Evet. Şey yok. Şey yok. Meşale mumum yok.
Ben cansızım. Özlem var.
Gidin arkadaşlar. Gidin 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 gidin. Hızlıca hızlıca arkadaşlar. Baksana arkadaşlar akşam oldu arkadaşlar. Uyuyayım. Affedersin arkadaşlar bu şey
Arkadaşlar pardon, bizim kuşumuz şey de birazcık şeydi.
bağırıyor. Ay bacağım acıdı arkadaşlar. Kırayım arkadaşlar. Arkadaşlar uykum geldi. Yiysen bunu ya. Arkadaşlar çok çiğ. Gidelim arkadaşlar. Ben bir kakayım arkadaşlar.
Ve ne diyorum abi?
Kaka dedim kendime.
Çok ayıp.
<laughs> Evet doğru arkadaş. Karnım acıktı arkadaşlar. Kemik. Bu şey.
Kemik. Sen köpek misin kemik yiyor?
Bu şey Deniz. Kömür yok mu Deniz?
Odun.
Versene kömür.
Odundan yap odun.
Tamam arkadaşlar. Şimdi
Daha yap.
ağacımızı kıralım arkadaş. Bakalım. Aa bu daymış arkadaşlar. Gidelim. Hop hop. Gidiyoruz arkadaşlar. Gidiyor. Hop hop. Hop hop. Gidiyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz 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 arkadaşlar. Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar. Evet yaşasın. Yaşasın. Geldik arkadaşlar. Şimdi ağacımız lan ne oluyor arkadaşlar? Hop. Kırayım arkadaşlar. Ha. Bir tanemiz oldu arkadaşlar. Evet kıralım arkadaşlar. Aha kırdık. Bir tane daha kırıyoruz.
Çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi 5 tane gidiyor. Evet arkadaşlar, gidiyorum evine arkadaşlar. Evet şimdi arkadaşlar. Şimdi köyümüze geldik arkadaşlar.
Ay Eren, burası bizim evimiz.
Evet. Ay vurma Deniz. Evet. Şimdi tahtada bir tane tahta yapacağım. 20 tane oldu arkadaşlar. Pişirelim arkadaşlar. Hop bas. Nerede tahta? Heh, pişiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar ben şimdi cansızım ya.
Ha o değil, bu şey. Ya.
Yaratıcı balondayım.
Evet doğru. Ay! Affedersin arkadaşlar. Açayım arkadaşlar.
O yüzden kendime hangi kazma alsam?
Açamadım arkadaşlar.
Arkadaşlar ben şimdi kendime demir kazma aldım.
Nice.
Cansızım ya.
Arkadaşlar bu ne ama hileci ya.
Ne yapayım, ben cansız seviyorum.
Evet arkadaşlar, açayım bunu.
Aa, düşüyordu. Madene düşüyordum.
Koyayım arkadaşlar malzemeleri. Et var, yün, toprak. Tamam. Koydum malzemeleri arkadaşlar. Arkadaşlar uykum geldi arkadaşlar. Uyuyayım biraz arkadaşlar. Arkadaşlar günaydın arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? 5. bölümümüz hoş geldiniz. Biraz da uykum geldi arkadaşlar. Ne diyeyim ben arkadaşlar, uyandı gel hadi günaydın. Söyle Deniz.
Şimdi arkadaşlar ben en büyük madendeyim.
Oo doğru. Arkadaş karnım acıktı bile arkadaşlar. Baksana arkadaşlar bunu. Çok acıktım arkadaşlar. Evet şimdi. Bakın pişmiş. Aa pişmiş arkadaşlar. Yiyeyim. İyi. Bu bir koyun eti pişmiş. Be arkadaşlar. Karnımı doydum bile arkadaşlar şıkta. Çok güzel iyi geldim arkadaşlar. Dur arkadaş yanlış oldu, affedersin. Açayım bunu arkadaşlar. Düşün bir tane düşüneyim. Ha dur. Arkadaşlar gidiyor. Gittim.
Ay.
Açayım. Çiğ.
Umut.
Umut dedi arkadaşlar.
Ay, yanlışlıkla şey hop.
Ha gelmiş arkadaşlar.
Işınlandım çünkü ben cansızım. Madende ölüyordum, zombiler vardı.
Ha doğru. Aa, arkadaş affedersin arkadaşlar.
Lan ne yapıyorsun?
Dur.
Yedi cansız değilim ki.
Bakalım arkadaşlar olacak mı?
Tamam video durdu, video durdu.
Dur arkadaşlar. Tamam arkadaşlar şimdi oldu. O şey var arkadaşlar, şey var burada. Köylü var arkadaşlar.
Arkadaşlar madende bir sürü canavarlar var.
Birazcık tuvalete giriyorum.
Ne diyor arkadaşlar, Allah Allah.
Kakam geldi, kakam geldi. Kapıyı kapat, kapıyı.
Çiğlere koyayım arkadaşlar. Çok güzel oldu. Ne bu? Ne diyor? <laughs> Arkadaşlar baksana bunu. <laughs> Çok komik. Arkadaşlar. Yeter de yeter hadi. Güldüm bile arkadaşlar.
Dur bir tane daha yapacağım, dur.
Ya Allah'ım ya. Baksana ne yapıyor Deniz. <laughs> Arkadaşlar.
Dur ellerimi yıkadım.
Deniz ne yapıyorsun?
İyiyim.
Ay vurma. Hey!
Ne durdum hiçbir şey.
Al sana Deniz. Buraya vuruyorum arkadaşlar. Al.
Nasıl?
Dur kaç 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 kaç.
Lan o televizyon.
Televizyon gitti. Of gitti. Neyse. Kaçayım arkadaşlar.
Ben birazcık bilgisayar oynayacağım.
Aa şey var arkadaşlar. Köylü var arkadaşlar.
Lan oğlum bilgisayarın koltuğu nerede? Gel lan buraya.
Takas değil. Arkadaşlar. Bir zümrüt 6 tane ekmek. Tamam köylü. Dur arkadaşlar. Komutu yazayım arkadaşlar. Şey diyeyim.
Bana mı?
Ga. Hayır. Ga. Ga. M. Mo. D. C harfi. Evet arkadaşlar. Ne olmadı mı? Olduğunu. Dur arkadaşlar. Bir saniye. Ah. Vurma de bak vurma. Arkadaşlar ne yapıyor ya? Vuruyor. Dur köylü dur. Bak vurma de. Bak de bu arkadaşlar buraya ya köylünü. Al al dedi, al al al. Evet arkadaşlar öldürdüm. <laughs> Arkadaşlar.
Oğlum eşyalarım.
Bak bak Denizci. Ne yaptı arkadaşlar?
Yoksa sana Umut derim.
Aa, arkadaşlar ağlayacağım şimdi.
Umut, Umut, Umut.
Evet şimdi. Köylü. Lan lan Deniz bak yapma Deniz oğlum.
Umut, Umut, Umut.
Allah. Ne diyor arkadaş? Takas edeyim arkadaşlar. Bir tane ekmek aldım arkadaşlar. Bir tane patates aldım.
Şöyle kazma alayım, kazma.
Ne olmadı? Ekmek hepsi alıyorum arkadaşlar. Ekmek, ekmek, ekmek. Hepsi ekmek oldu bizimki arkadaşlar. Ekmek oldu arkadaşlar.
15.000 tane kömürüm oldu.
Evet. Şimdi arkadaşlar yağmur yağıyor arkadaşlar.
Yağmuru ben söndürürüm. Geliyor.
Uyuyayım birazcık arkadaşlar.
Hop.
Uyuyayım arkadaşlar.
Şöyle.
No. Oh, birazcık da uyuyayım arkadaşlar.
Umut.
Nüm günaydın arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Daha sabah olmadı. Ha, tamam gündüz oldu, tamam gündüz.
Arkadaşlar yazayım arkadaşlar komutu.
Gündüz oldu ya.
Game mode şey S harfi arkadaş yanlış oldu.
Şimdi hayatta baksanız zümrüt var.
Zombiler.
Hey Deniz şey yok mu Deniz? Sandık yok mu Deniz?
Yok, çekmeceye koyabilirsin.
Koyayım. Evet. Yaptım arkadaşlar. Bak Den Deniz neredesiniz arkadaşlar?
Oğlum oyundan çıktım ben oyundan.
Aha.
Şey hadi bay bay.
Evet arkadaşlar. Ah, abone ol. Ah,
Abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, abone ol arkadaşlar. Like atın, like atın. Beğen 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 arkadaşlar. Tıkla tıkla arkadaşlar.
Hadi.
Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.